Mahir ne olur beni yarım bırakma. Gözlerini aç.
Sesini çıkarırsan kocanı vururum.
Nereye götürüyorsun beni?
Seni bana getiriyor Canfeza.
Canfeza!
İlk seni gebertmeliydim.
Baba!
Sen nasıl benim dedemin olmayan bir çocuğu onunmuş gibi bana yutturursun ya?
Ben boşanmak istiyorum.
20 sene sonra mı aklına geldi?
Sen Canfeza'sın sanırım.
Evet, siz kimsiniz?
Ozan, Kürşat Bey'in oğluyum.
Ne?
Avlayalım bakalım şu çakalı.
Selim teslim ol!
Ben senin için canımı bile veririm. Biliyorsun değil mi?
Bana bak, ne biçim laflar bunlar böyle veda eder gibi.
Bana çok kızacaksın. Ama ben ne yaptıysam sen yaşa diye yaptım anneciğim.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.